Öncelikle, her kuş türü göç etmez. Dünyada göç eden kuş sayısının 50 milyar olduğu tahmin ediliyor. Kuşlar, düşük veya azalan kaynak alanlarından yüksek veya artan kaynak alanlarına ulaşmak ya da yuvalama ve yavrulamak için göç ederler. Bu durum için kilometrelerce, hatta aylarca havada kalabiliyorlar. Yanlış duymadınız, aylarca. Şimdi, bu canlıların kilometreler boyu ilerlerken nasıl yön bulduklarına bakalım. Güneşe göre hareket. Alman kuş bilgini Gustav Kramer, kuşların uzun mesafelerde kendilerini nasıl yönlendirebildikleri konusunda araştırmalar yaptı. Bunun için hayvanları güneşin farklı bir konumda olduğunu düşündürerek, yani kandırıp hayvanların güneşin pozisyonuna nasıl tepki verdiğini test etmesini sağlayan bir aparat yaptı. Bu aparatta kuşlar, güneşin pozisyonuna göre hep güneye dönüyorlardı. Biyolojik pusula. Charles Walcott adlı bilim insanı 30 yıl boyunca yabancı bölgelerde serbest bırakılan posta güvercinlerinin evlerini nasıl bulduğunu araştırdı. Gündüzleri güneşi takip ettiklerini biliyordu fakat güneş yokken nasıl yönlendiklerini merak ediyordu. Bunun üzerine kuşlara küçük mıknatıslar taktığında manyetik anomalilerin kuşları yanlış yöne sevk ettiklerini ya da yön bulmada karışıklıklar yaşadığını fark etti. Daha sonraki incelemelerde göçmen kuşların kafa yapısında bulunan taneciklerin demir açısından zengin bir mineral olan manyetit olduğu anlaşıldı.